Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ultimate'de paket açılımı videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü oyun videomuzda e, FIFA iki bin yirmi dört Ultimate paket açılımı yapacağız. E, bakalım hangi oyuncular çıkacak bize. Oğlum başlayalım. E, açalım paketlerimizi. Bu arada e, evet ilk, ilk paketi mi açıyoruz oğlum?
İspanya, S L K, Barcelona, Lamine Yamal, Abbe, Ferran Torres.
Barcelona'dan kim çıkıyor? Oo. Ferran Torres. Bu, bu kim oğlum?
Kullanırız.
Kullanır mı? Tamam, devam edelim oğlum.
Sağ kanat, sol kanat.
Bu, bu çok şey yapmadım. Yani kadroya girmeyebilir de. Ondan sonra bu
Ben şunu
şimdi bakıyoruz.
kullan.
Evet. İkinci.
Şu.
Şimdi ikinci paketi mi açacağız oğlum?
Evet. Dur bir örnek. Tamam. İkinci paket geliyor. Evet. Bu paket diğeri kadar iyi değil galiba. Evet. Bu pakette bir şey yok.
Bu arada ilk defa açıyoruz arkadaşlar bu paket açılımını. Ee, tabii ki şey yapmamıştık. Çok bu aralar incelememiştik. Biz genellikle hep oyun oynuyorduk. Artık belki de şey diyelim değil mi oğlum? Artık yeni keşfettik gibi. Artık neredeyse FIFA iki bin yirmi beş çıkacak. Biz iki bin yirmi dört daha yeni yeni şey yapıyoruz Ultimate paket olayını. Yani çok da benim ilgi alanım değil açıkçası.
İki.
Oğlum şey yaptı.
Bu paketlerde bir şey yok.
Bir takım kurdu. Evet oğlum, bunlarda ne var? Bunlarda
Lan. Bunlar bir şey değil. Yani iyiler biraz daha ileride oluyor. Baron.
hemen devam edelim. Paket açılımı. Artık güzel oyuncular çıksın. Bu arada senin kadron var değil mi oğlum?
Baron Bak.
Neyse onu en sonunda gösteririz. Gün-, güncelleriz.
Şey kurdum işte. Ben işte ortalama bir şey çıktı.
Artık bu hangi takımdan oğlum?
Ama bu paketler çok iyi değil yani.
Aynen. O zaman bunları hızlı hızlı geçelim.
Hemen hemen.
Daha böyle iyi oyuncular varsa
İyi oyuncular. E, iki paket son.
tamam bakıyoruz.
Şunu da direkt hızlıca atlayayım.
Sırada. Atla oğlum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar FIFA iki bin yirmi beşte, e, ne zaman oğlum? Eylül'de çıkacak herhalde. Tabii o da çıktığı zaman da onunla ilgili de, e, videolar paylaşırız. Bakalım onda nasıl bir değişiklikler olacak, neler olacak. Ben de merak ediyorum.
Şey. Şu. Portekiz. Stoper.
Stoper. Kim olabilir?
Sporting Lisbon. Sporting Lisbon'da bende bir şey yok.
Evet. Evet.
Gonçalves Inos.
Bu nasıl topçu, iyi mi?
Ya.
Ben çok tanımıyorum bunları.
Ben de çok tanımıyorum ama hızlı stoper her zaman iyidir.
Şimdi yeni paket açılımına geçelim. Oğlum ben paket açınca böyle gerçekten çok böyle e, iyi topçular çıkacak zannettim ama
Şunlar iyi. Şunlar çok iyi.
onları en sona mı açacağız? Evet. En, onları da açalım oğlum.
Bak bunlar ileride ama.
İlerleyen zamanda. O zaman hızlı devam edelim oğlum.
Bu paketler de iyi de bunlar yani
Buradan bence çok iyi şey çıkmıyorlar. Onu anladım.
Kamerun,
Sağ kanat. Kamerun'dan sağ kanat. Bu kim?
Brentford.
Ha, Brentford'da oynuyor evet.
Eskiden olsa Mane derdim de.
Mavuma. Yani bunu da geçelim oğlum. Bize artık yıldızlar lazım oğlum. Lamine Yamal falan çıkıyor mu paketlerde?
Oyunda var mıydı Lamine Yamal?
Oyunda var mı? Ee, bir de bu e, transferler de oluyor oğlum bu arada.
Vardı vardı.
E, onları da söyleyebiliriz. Beşiktaş kim almıştı? Mobile'yi aldı. Gayet iyi topçu, iyi golcü. İtalya Ligi'nin. E, bir tek Portekiz'de biz evet, bak İtalya Ligi dedik.
İtalya,
İtalya'dan, Roma'dan diyecektim ki Mobile çıkıyormuş, ne gülerdim.
Roma, defansif orta saha.
Mobile gerçi Lazio'daydı.
Chris.
Ya bundan gene düşük oğlum Cristante. Ben bunu da duymadım. Sen duydun mu? Yani çok Avrupa futbolunu bu sene takip edemedim.
Duydum yani. Merih Demiral çıktı arkadan.
Evet, Mehmet Emre stoper olarak mı çıkıyor? Bunlar ekstra mı çıkıyor? Nasıl olur? Paket açtın ama yanında mı veriyorlar bunlar?
Baba çıkıyor böyle yanında böyle.
Anladım. Mehmet Emre e, o da bir ara Fenerbahçe'ye gelecekler ama bilmiyorum Fenerbahçe'ye gelecek mi gelmeyecek mi? Fener'de e, kim aldı oğlum? Fener Oğuz Aydın aldı Alanya'dan. E, San Maxim aldı. Bir de El Nasri aldı mı?
İngiltere.
O da gelecekti ama
Sol kanat Burnley. Kim olabilir?
bilmiyorum oğlum. Bunlar çok şey topçular yani. Bu altmışlık, yetmişlik, yetmiş yedi yani.
Brentford.
Bunlar kadroya bile girmeyecek oyuncular ama neyse hızlı hızlı devam edelim oğlum.
Aslında iyi kadro.
Bence iyi oyuncular artık ne zaman geçeceğiz oğlum?
Bir sonraki pakette yani
Şu artık bu paketler bitmedi mi? FIFA iki bin yirmi dört paket açılımı devam ediyor. Birazdan kadromuzu da yapacağız.
ben bir şey İki nadir oyun.
Evet. Bundan güzel bir oyuncu çıkacak mı?
İspanya, Selebe, Sol Aston Villa, e,
Sol bek. İspanya mı? İspanya oğlum, İngiltere aslında.
İspanya, İspanya'da Alex Moreno.
Ha, oyuncu İspanya. Alex Moreno. E bu İspanya bir takımda oynuyor mu oğlum? Ben duymadım. Bir de bu arada e, Avrupa Şampiyonası geçenlerde vardı oğlum. Bitti biliyorsun. E, İngiltere, İspanya.
Harry Kane herhalde.
Evet. Hem iki yine yine kupa alıp. Ben, ben video çektim oğlum. Ben kime şey yapsam tam ters çıkıyor. Mesela Avrupa Şampiyonası Borussia Dortmund Real Madrid videosu çektim. Ben orada Borussia Dortmund'u tuttum. Hatta yendim de Real Madrid ama gerçekten Real Madrid yani tersi oldu. Avrupa Şampiyonası da İngiltere'yi tuttum oğlum. Ee, onunla oynadım, yendim. Ama İspanya gerçekte oldu. Yani kim oynasam tersi oluyor gibi oluyor. Devam edelim.
Tamam. Hemen açalım.
seksen üç artı paket bu iyi.
Bu stoper İspanya'dan.
İspanya. Stoper.
Oo, Barcelona.
Barcelona. Kim bu?
Kim çıkıyor?
İran.
Oğlum e, Bayern Ligi'nden çıktı bu. Yani <laughs>
Arkasında bir şey daha var.
arkasında kim geldi? Frankowski.
Frankos.
Ben bunu duymadım oğlum. Bu Barcelona mı sağ kanat?
Futbol kartıymış da.
Ha? Bir de bunda şey var oğlum. Ee, bu şey e, FIFA iki bin yirmi dörtte hani kadro bayan oyuncu da koyuyorsun değil mi? Kadın oyuncu yani.
Evet, eskiden yok.
Eskiden yoktu ama bence güzel olmuş. Yani kadın erkek karma bir takım koyabiliyorsun. Mesela seksen sekiz geni var oğlum bu kadın oyuncunun.
Evet.
Yani bence bir denilebilir, denemez mi kadrona takımına koyup? Online mesela oynarken birileriyle
Neden oldu? Bir şey oldu sanki.
ne oldu oğlum? Çık böyle sonra sıralayacaksın oğlum. Ondan sonra yapacaksın. Artık şu paket olayını yani istediğim
Dur bir dakika. Olabilir. Bir şey oldu.
oyuncular
Hı.
mağazaya geldik tekrardan. Yönetmen gereken öğeler var diyor. Bunu ne yapmanı istiyor oğlum?
Anlayamadım. Bir şey oldu.
Tamam hemen bakalım. Öğeleri tut diyor, hemen hızlı sat diyor.
Tamam oldu.
Oldu mu?
Allah Allah.
Tamam şimdi devam ediyoruz. O da ufak bir aksilik oldu dedi oğlum. Mağaza güncellendi.
Tamam tamam oldu.
Artık şu güzel oyuncular çıksın oğlum artık. Şu nadir altın oyuncu paketi falan falan diyor. Onlar neyin nesi?
yetmiş sekiz üstü artı.
Evet.
Avustralya.
Avustralya. Hızlı geçemiyoruz mu oğlum bu şeyi? Bu sahne.
Geçelim.
Ha? Geçmek için basılı tutuyor ya. Ha, Wimber. Yanında bir oyuncu daha vermiş herhalde. Neyse bunu da geçelim. Hemen biraz hızlı hızlı geçelim oğlum. Daha yedi dakika oldu. Daha doğru düzgün.
Nerede oyuncular biraz daha mı?
Ben anlamadım oğlum. Daha bu paketi hızlı hızlı geçelim. Yani al bakalım.
Bir tane iyiye gidelim. Şu.
Evet ona geçelim.
Bir tane iyiye gidelim. Portekiz. S D F.
Portekiz'den sol bek.
Barcelona. E, Cancelo.
Barcelona mı? Kim?
seksen altı Cancelo.
Evet, Cancelo. İşte bir tane iyi bir oyuncu geldi. Cancelo ne yapıyor? Balık tutuyor lan, ne yapıyor? Cancelo. Değişik bir hareketi var. Cancelo çıktı.
Sonunda oynatabileceğim bir oyuncu.
Evet, sonunda oynatacağımız bir oyuncu. Var mı başka iyi çekeceğim paket oğlum yoksa?
Var var. Paketten her şey çıkıyor. yetmiş sekiz artı.
Ya yetmiş sekizlik çekme oğlum. Buradan basılı tut hemen. Bak geçmek için basılı tut diyor. Stoper. Kimmiş bu?
Bunları geç işte oğlum. Bunları, bunları geçeceksin işte yani. Bir tane Cancelo çıktı işte. Portekiz'de Barcelona sol bekte oynuyor değil mi oğlum? Başka var mı? Böyle iyi çıkacak.
Bunu da aç.
Yoksa bunlar da böyle hızlı geç. Basılı tut geç oğlum.
Belki hiç
Kimmiş bu?
Sergio Busquets
Yani. Sergio Busquets nerede?
ile Caicedo.
Onu bilmiyorum. Caicedo Sergio Busquets Barcelona mı oynuyor oğlum?
Inter Miami.
Ha, Inter'de mi oynuyor? Miami. Nerede mi?
Inter Miami.
Inter Miami'de. Amerika'da.
Messi'nin yanında mı?
Ha, Messi'nin yanına oynuyor. Messi yanına mı almış onu da?
Bak Messi bildiğim Barcelona'yı topladı Inter Miami.
Barcelona. Ekip arkadaşlarını topladı yani değil mi yani? Suarez'i de aldı mı oğlum? O evet, Arsenal'den kim çıktı?
Aldılar. Arsenal.
Arsenal'den ne kadın bir futbolcu çıktı. Ama yanında bir tane de erkek mi yok? Ford, sol kanat. seksen dört iyi geni var lan. Cancelo'dan daha yüksek yeni çıkmadı mı? Cancelo'dan sanki seksen üçtü oğlum. Ben mi yanlış gördüm?
Yok ya seksen altı. Bir de Aldrich.
seksen altı mı?
Bu sene Harry Kane'in lanetini devam ettiren Leverkusen'den.
Andrich'i. Öyle mi?
Evet.
Nasıl yani?
Baba Harry Kane hani kupa alamıyordu ya.
Yani Leverkusen mi aldı? O anlamda mı?
Hı hı.
Harry Kane yine kupalamadı. İngiltere ile alacaktı ama finalde İspanya iki bir yenildi. Neyse bakalım iki bin yirmi beşte Almanya Ligi'nde kalacak mı?
Ondan biraz daha iyi çıkacak.
Bu da ayrı mesele.
İspanya. Orta saha.
Orta saha İspanya'dan, orta sahadan Mallorca mu?
Mallorca.
Ben tanımıyorum.
seksen üç iyi.
seksen üçlük bir oyuncu. Hemen devam edelim. Devam edelim. Şimdi bitti mi onun paket açılımı?
Bitmedi.
Ne kadar çok paket var mı?
Var.
Ama iyilerini açalım oğlum bence artık. Böyle nadir falan diyor ya.
Şunu bir aradan çıkartalım hızlıca.
Onu da aradan biraz da çıkalım. Basılı tutuyoruz. Ve Osimhen.
Osimhen mi?
Lan aradan çıkan oyuncuya bak. Osimhen çıktı. Osimhen, Osimhen neredeydi lan en son? Napoli'den gitti mi oğlum?
Gidecekti de. Arkadaşlar bu yetmiş sekiz artıydı. Ben bir şey çıkmaz diye düşündüm.
Evet. seksen sekiz geldik. Osimhen çıktı. Osimhen.
seksen dört artıdan seksen altı çıkıyor.
Osimhen.
yetmiş sekiz artıdan seksen sekiz çıkıyor. Bu nasıl iş?
Hemen hemen çıkalım oğlum. Osimhen iyiydi. seksen sekizlik Osimhen. Napoli'de kaldı mı bu sene oldu?
Yani ben kaldı diye biliyorum.
Kim? Kaldı mı?
seksen bir artı.
seksen bir artı kim çıkacak buradan bakıyoruz.
Fransa.
Fransa sol bek.
Sol bek.
Theo Hernandez.
Fernandes.
Yok. Olimpik Lyon'da diyor. P S G kimse Theo Hernandez dedik ama değil.
Şurada.
Evet. Kadın bir oyuncu yine. Kaç puanlık? Kaç genlik?
seksen üç, seksen iki.
Yanında kim var oğlum?
Dumfries.
Dumfries. Oo, Dumfries. Dumfries, Dumfries Fransa milli takımında oynuyor mu?
Dumfries dedi. Yok Hollanda'da.
Şey pardon, Hollanda değil mi?
Bize yarayan
Ha, o bizi yenen Hollanda'da oynuyor. Evet, Dumfries. Evet. Dumfries İngiltere karşı hatalı bir gol yememiş miydi sanki? Bir şey olmuştu. Ben sanki böyle ha?
çizgiden top tutmamış.
Sa öyle mi?
Çizgiden top tutmuştu diye.
Ben sanki İngil tam hatırlayamadım da neyse.
Kanada. Orta saha.
Kanada'na Kanada ne oğlum ya?
Houston.
Houston'da oynuyor. Amerika Ligi'nde oynuyor demek. Tamam. Simic. Simic. Simic seksen iki gelmeydi. Kaç? seksen üç.
Smith.
Evet. Bayağı da bir kadın futbolcu da çıktı oğlum sana.
İşte bak sen yani
Hiç kadrona kadın topçu koydun mu sen şimdi? Koymadın değil mi?
var mı? Birkaç tane var.
Var mı? İlk on bir oynayan.
Var tabii.
Hemen evet arkadaşlar paket açılımı devam ediyor.
Portekiz.
Son sürat. Cancelo dışında, Cancelo dışında.
Süper. İkon.
Porte ikon mu? İkon topçu, ikon futbolcu.
Luis Figo.
Oo, işte bu. İşte bu. Luis Figo'yu çıkardık. İkon futbolcu bak bu iyi geldi. İyi oldu. doksanlık.
Luis Figo takımı satıyor ama bize veriyor.
E sen en başta bunlardan başlayacaktın bunun paket açılımına. Gittik en sonunda bunları.
Baba en sonlar herkes daha iyi olmasını sever ya.
Öyle neyse. Yani ilk başta da o kadar şey boş paketler açtık ki. Yani bunlar zaman harcadık boşu boşuna.
O kadar fazla boş ve dolu bir şey.
Şimdi geldik işte şimdi ısındık. Artık diğer paketleri de hızlı hızlı açalım oğlum. Yine bir tane daha açıyoruz.
Paket çok bir şey değil. Fransa.
Paket açımda bu Fransa stoper.
Stoper.
O Fransa stoper ise Olympique Lyon. Ee, kim olabilir oğlum? Tahminde bulunamadın değil mi? Ben de bulunamadım. Çünkü kadın bir oyuncu olduğu için, kadın futbolcu olduğu için seksen yedilik.
seksen yedi, seksen sekiz, seksen sekiz.
Bak bunu oo, oğlum bence bu bence bunu Thiago, bu hangi Thiago?
Thiago.
Thiago, Thiago bir sürü Öyle mi?
Thiago Alcantara.
Evet. seksen sekizlik Vigen yani.
İyi çıkıyor.
Kadın oyuncu, kadın oyuncu da bayağı geni yüksekmiş oğlum. İlginç.
Baba yani son sekiz.
Evet, şimdi son, hadi hızlı devam edelim oğlum.
Kale. Nasıl bir paket?
Süremiz ilerliyor. Paket Amerika.
Aa bu şey şey.
Bu ne oğlum?
Stadyum stadyum.
Stat mı çıkıyor oğlum bize? Stat mı verecekler? Anlamadım ki.
Allah.
Evet. Onu da geçelim. Bize koreografi ver. Anlamadım. Bir şey verdi ama. Neyse. Artık paket açılımımız. Aa, Luis Figo çıktı.
Bu da şey.
İyi oyuncu İzlanda. İzlanda kulüp marşı çıktı. Demek ki İzlanda'nın bize kulüp marşını mı şey yapacağız? Haaland. Ama o Norveç değil mi? Haaland. Haaland. Öyle bir şarkı vardı.
İzlanda'da kim var?
Haaland şarkı mı yaptı oğlum? Manchester. Evet. Bu sene bakalım.
Bir dakika. Bunlar stadyum kartı.
Ama en büyük isteğim e, Fenerbahçe Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne kalması. Çünkü Şampiyonlar Ligi formatı değişti ve daha güzel oldu bence. E, daha çok takımla oynanması.
Nasıl değişti mi?
Tabii değişti format oğlum. Bu sene e, sanırım e, altı ya da sekiz, sekiz takım olacak herhalde gruplarda ya da altı. Yani daha çok daha çok maç oynaması bence daha iyi. Yani. Bir grupta dört tane takım oluyordu. üç tane altı tane maç oynuyorsun. Bitiyor. Böyle daha çok takım olması daha keyifli olur.
Şu an bize oyuncu vermiyor. Böyle bir şeyler veriyor.
Evet, böyle bir şeyde bir oyuncu vermeyecekse kapatalım oğlum. Yani kadrona bakalım.
Ver. Biz bir kadro kadro
Bakın paketi şey yaptın mı oğlum? Evet işte kadromuz burada. Sen kadronun isim falan değiştirmemişsin oğlum. Burada Nice Us yazıyor kadronun. Rating seksen yedi.
kulüp.
Hemen o Luis Figo'yu alıyoruz kadromuza.
Luis Figo'muzu direkt gelelim.
Cancelo'yu alacağım mı oğlum?
Böyle bir tamam.
Evet kadromuz. Bunlar
Bir şekilde tutuyordun.
evet. Dediğim gibi arkadaşlar ee, evet oyuncu kadroyu alamadık.
Bir şekilde tutuyordun, iyi oldu.
Sonra artık onu şey yaparız artık oğlum. Ee,
Ee, hemen şuraya e, direkt.
Aşağı in. Yok. Aşağıdayken L'den sonra U'ya inecektim. I yaptın sen.
Ha, doğru. Neyse arkadaşlar biz kadroyu ayarlarız.
Aşağı in. Bak şu da oğlum. U. Heh. Ha, Luis Figo evet.
Üstü bir ilk on bire.
Abi, al bakalım ilk on biri. Alamadın değil mi oğlum? Ya o zaman. <laughs> Evet arkadaşlar dediğiniz gibi neyse onu da alırsın elbette kadrona.
<laughs>
Sonuçta kadromuzda
Dur. Şöyle yapalım.
Mertens'in yerine mi alacaksın? Ha, şimdi oldu galiba. Yok. Kimi yerine alacaksın oğlum?
Bir dakika ikisi de aynı geldi. Ben şimdilik buraya koyayım.
Tamam şimdi Mertens'in yerini aldı oğlum kadroda. Şu kadroyu bir görelim oğlum. Bir hızlı hızlı geçiyorsun ben anlamadım.
Ama
Bir türlü geçemedik. Heh. Şimdi Luis Figo'yu aldık. İşte kadromuz bu da arkadaşlar.
şuraya Osimhen'i koyarız.
Osimhen'i alırsın bence Santrafor. Şu seksen üç genli kim oğlum Osimhen?
Ee, Cancelo'ya buraya buraya alırız.
Ee, evet kadın James oğlum stoper var seksen sekizlik vardı lan. Bence şey yeni alabilir misin?
Ama bak Campbell
Campbell. Yani ama seksen sekiz gen. Orta sahamızda kim var oğlum?
Campbell aramıyor. Kite.
McManaman mı solda?
Hı hı.
Ee, Kayt. Bence Kayt orta saha değil, forvet daha çok da Kayt içi olmuşum. Bu, e, bu kimdi oğlum?
Santrafor oynamıyorum. Xabi Alonso.
Xabi Alonso, Figo. Ben kadronu biraz daha geliştirmem lazım. Orta sahada daha güzel oyuncular var. Mesela Kaka falan Ronaldinho çıkmıyor mu oğlum? Paket açımda onlar çıkarsa onu koyabiliriz. Kalede kim var senin?
Alisson.
Alisson Becker evet. Alisson Becker güzel kaleci oğlum. Şimdi bana paket açılımı bitti mi oğlum?
Arkadaşlar oyuna yeni başlayınca hani kiralık oyuncular veriyor ya.
Evet.
İşte o sıkıntı oluyor. Mesela Lewandowski kiralık.
Yani bundan çoğu kiralık mı?
Çoğu kiralık işte.
Ha. Çoğu bundan kiralık sende. E nasıl yapacaksın oğlum bunları?
Ben de işte yirmi işte çıkan oyuncuları koyacağım.
Paket açılımı alman mı lazım? Evet, çıkan oyuncuları koyacak bu. Evet arkadaşlar. Bir Figo güzel çıktı. Bir de Cancelo vardı. Onu koydum mu oğlum? O yedeklerde sanırım. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Koyacağız.
Paket açılımını yaptık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bye.
Bay bay.